Herkese merhaba. Vestel Mobil Dünya Kongresi'nde epey büyük bir standta yer alıyor ve burada Venus Z10 adlı yeni Android telefonun gösterimini yapıyor. Bundan böyle Vestel üst segment akıllı telefonlarını Z serisi altında sunacak. V serisi ise daha çok orta segmente hitap edecek. Venus Z10, Vestel'in nitelendirdiği şekilde üst segment Android telefonlarda gördüğümüz tasarım çizgilerini başarılı yansıtan bir akıllı telefon. Telefonun metal gövdesi var, yekpare bir tasarıma sahip. Ekranın altında görmüş olduğunuz gibi parmak izi okuyucusu mevcut. Bu tuşun iki yanında da görmüş olduğunuz gibi navigasyon kontrolleri var. Tahmin ediyoruz ki şu anda yazılım henüz bitmemiş halde. Bu nedenle ekranın altında görmüş olduğunuz gibi alt kısımda navigasyon tuşları da mevcut. Ancak telefon piyasaya çıktığında bu kontroller kaldırılmış olacaktır diye tahmin ediyoruz. Bunun dışında Vestel Venus Z10'da 5.2 inç Full HD ekran bulunuyor. Ekran parlaklığı gayet iyi görünüyor. Bunun dışında telefonun yüzey alanı da çok büyük değil. Böylelikle 5.2 inç ekranlı bir telefonu tek elle rahatlıkla tutup kullanmak mümkün hale geliyor. Telefonun arkasında 13 megapiksel optik görüntü sabitleme özellikli bir kamera yer alıyor. Aynı zamanda çift LED flash da bu kameranın sahip olduğu özellikler arasında yer almakta. Önde ise 8 megapiksellik ikinci bir selfie kamerası da yer alıyor Vestel Venus Z10'da. Vestel Venus Z10'da 3050 mAh kapasiteli bir pil bulunuyor. Tahmin ediyoruz ki bu pil bir günü aşan bir çalışma ömrünü bu telefonu sunacaktır. Bunun yanı sıra 802.11 AC desteğini barındırması da oldukça memnuniyet verici. Venus Z10'da Qualcomm'un 8 çekirdekli Snapdragon işlemcisi bulunuyor. Aynı zamanda telefonda 4 GB RAM yer alıyor. 64 GB hafızanın yanı sıra 128 GB'a kadar kapasiteye sahip kartları destekleyen microSD kart yuvası da bu telefonda bulunuyor. Telefonda Android Nougat yüklü olarak geliyor ve bir takım Vestel uygulamalarını yüklü olarak görüyoruz. Ancak bu telefon piyasaya çıktığında özelleştirilmiş bir Vestel arayüzünü görmemiz mümkün olabilir. Şu anda daha çok saf Android'i andıran bir görünümle karşımıza çıkıyor Vestel Venus Z10. Vestel Venus Z10 ile ilgili aktaracaklarımız bu kadar. Mobil Dünya Kongresi ile ilgili çok daha fazla ayrıntıyı Teknoblog'un Mobil Dünya Kongresi 2017 portalında bulabilirsiniz. Aynı zamanda Mobil Dünya Kongresi 2017 videolarımıza YouTube kanalından da ulaşabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.